Tekrar nereye geliyoruz? Kadın kimliği üzerinden her türlü algıyı yapıyoruz. Bir sonra ne yapacağız? Erkek. Dün bir mevzu oldu arkadaşlarla. Vallahi çocuk diyor ki yani evlenmekten korkuyorum. Bir şey diyemedim çocuğa. Yani sevdiği de bir kız var. Kız da onu seviyor. Ya diyor cesaret edemiyorum diyor. Çünkü diyor 5 tane evlenen arkadaşım 4 tanesi boşandı ve hala karılarıyla uğraşıyorlar diyor. Şimdi iyi de bu erkeklerin hepsi mi problemli? Problemsiz kadın yok mu? Yani yıllardır kadınlar şeyi söyler. Kadının kadına yaptığı şiddeti. Evet ben bu zamana kadar mesela kadınlardan çok zarar görmüşümdür. Yani kadınlar birbirini daha çok kıskanırlar. Ama yok, sanki bütün kadınlar sütten çıkmış ak kaşık. Kadınlarda hiç problemli yok. Bütün problemli erkekler. Arkadaşım bak böyle böyle aile kurumunu ortadan kaldıracaklar. Nasıl? Çocuk ya dün seviyor kızı. Kız da onu seviyor fakat korkuyor evlenmeye. Gördüğü örneklerden, televizyonlardan, şundan bundan. Siz bir erkek kimliğini kadının karşısında bu kadar acizleştirirseniz bir de eşitlik diyorlar. Pardon da neyin eşitliği? Kadınla erkeği eşitlemeye çalışırken siz tamamen erkeği pasifize eden kadının karşısında bu sefer erkek çocuk sahibi olmak için evleniyordu. Şimdi zaten nikahsız çocuk sahibi olmak moda oldu. Bir de düğün yapıyorlar. Nikah yok, düğün var. Erkekler diyor ki iş değilse diyor ben ömür boyu çocuğuma bakarım diyor. Evlendiğin zaman diyor kurtulamıyorsun diyor. Maddi manevi kurtulamıyorsun. Ama böyle olmaz ki. Bu bir dengeyi kurman lazım.
Süresiz nafaka konusu da ciddi bir problem.
Ya tabii yani süresiz nafaka zaten çok büyük bir zulüm ve haksızlık.
O da tabii işin diğer boyutu.
Yani tarafların şartlarına göre yani kızın 2 ay evli kal, 1 sene evli kal, ömür boyu nafaka. Bu erkeğin sonraki hayatı ne olacak? Sen aile düzeni diye bir şey bırakmazsın bu ülkede. Ve nitekim de zaten evlenmeler azaldı, boşanmalar fazlalaştı. Boşanan lanet olsun diyor. Niye? Adam bir daha bir hayat kuramıyor. Çocuk sahibi olsa o çocuğunun rızkını başkasına vermek zorunda.